Evet Sayın Başkanım, mesire alanındayız. Sizi dinliyoruz.
Öncelikle Aksulu hemşehrilerimizi buradan saygıyla selamlıyorum. Bizim 2014 yılında görev aldığımızda Aksu'da vermiş olduğumuz sözlerden birisi de mesire alanıydı. Yıllardır bu bölgede burası mesire alanı olarak isteniyordu. Biz de söz vermiştik. Sözümüzde de işte biraz yorgun gitti. Önümüzü aça aça tabiri caizse yürüdük. Pandemi sürecine denk gelmesinden dolayı ihale iptalleri falan da yaşadık ama şu an Allah'a şükür şu an yeni müteahhidimiz de ekibimiz de buradalar. Bu malı bir çalışmanın içerisine girdiler ve vermiş olunan talep doğrultusundaki sözlerimizi de yerine getiriyoruz. Burada 420 dönümlük bir alan var. Yani sadece Aksu değil, her yere hitap edecek bir mesire alanımız olacak. Özellikle karşıda Pınarlı, Güzelyurt, Cihadiye, bura bölgenin tamamına bakıldığı zaman Altıntaş her yöreye hizmet edecek bir yer. Karşıyla burayı bağlantı olarak üst geçidi de buraya koydurmuştuk. İnşallah o da yapıldığı zaman karşıyla bağlantı biraz daha şey hale gelecek. Burada 420 dönümlük alanın içinde 60 küsur dönümlük bir belediyenin direkt şeyinde olan vatandaşın piknik yapabileceği alan var. Şimdi o bölgedeyiz. Burada işte yöresel ürünlerdi, kır lokantasıydı, düğün yapılabilecek alanlar da dahil macera parklarıyla, yürüyüş yollarıyla güzel bir şeyimiz olacak. Burada yapılan her çalışma geliverip de istediği şekilde kesip biçemiyor yalnız. Hemen işte görüyorsunuz sürekli şeyler geçiyor. Uçaklar geçiyor. Havalimanının yakını burası. Havalimanının yakınında olan yerlerde bu tip tesislere izin verilir mi dendiği zaman bunlar karşılıklı anlaşma doğrultusunda yürüyor. Havalimanının olurunu alıyoruz. Uçağımız geçiversin. Her 2 dakikada bir uçak geçiyor. İnşallah bir dakikada geçer de bunların her biri ülke ekonomisine ciddi katkı. Özellikle turizm sektörü de uçakların sayesinde ayakta kalıyor. Bölgedeki tarım da bunun sayesinde ayakta kalıyor. Yani bu önemli. Ben burada bu proje hazırlanırken öncelikle Ulaştırma Bakanlığı'nın iznini alıyorsun. Orman Bakanlığı, yani Tarım Orman Bakanlığı'nın da iznini alıyorsun. Burada yapılan nerede ne varsa onların izinleri alınmadan burada bir çivi çakamazsın. Ama bazen bakıyorum nerede bir şey yapılıyorsa hemen birileri çıkıp da yani çok bilmiş oluyorlar ya, Projeyi engellemeye yönelik bir hamle yapılıyor. Bunları da görmeye başladık son zamanda. Aksu'nun neresinde ne yapıyorsak yerel belediye olarak önünü açacak projeler varsa Aksu'nun, bunların önüne hep takoz olanlar çıkıyor. Burada da onu da görmeye başladık. Burada kafadan hiç kimse ne bir ağaç keser ne bilmem ne yapar. Ama 420 dönümlük alanın içerisinde yürüyüş yolları da var. Bu tesislerin kurulacağı yerler hepsi belirlenmiş, olurları alınmış. Ona rağmen işte ağaç kesiliyor, yeşil şöyle böyle diyorlar ya. Kesilen her ağacın bir fazlası buralarda boş olan yerler var. Oralara zaten dikilecek. Yeniden burada daha güzel bir hallere de getirecek. Ben biliyorum ara ara burada yangın oluyor. Bu bölgenin içerisine girilemiyordu bile. Kim giriyor, kim çıkıyor belli değildi. Bu mesire alanı yapıldıktan sonra burada başıboş bir şey gözükmeyecek. Yangın ihtimalini de sıfıra düşürmüş olacağız. Yani bir daha havalimanının oradaki ormanlık alanda yine yangın çıkmış. Yine orada şöyle olmuş, böyle olmuş. Bunlar artık gündemden düşecek ve Aksu yıllardır beklediği bu mesire alanına kavuşmuş olacak Aksu halkı. Biz hep ilkleri başardık. Allah'a şükür ne söz verdiysek yapmışız, yapmaya da devam ediyoruz. Biraz belki süre alıyor. Tabiri caizse önümüze aça aça gidiyoruz ama bunlar yapılabiliyor olsaydı, eğer bu gayretler olmadan yapılabiliyor olsaydı, sözle her şey yapılabiliyor olsaydı, bura 1985, 37 senedir, 38 senedir Aksu'da ben eczacılık yapıyorum. Bu kadar süre içerisinde bura neden o talep karşılanamadı dendiği zaman uğraşılırsa, birlikte hareket edilirse yapılabildiğini göstermiş olduk. İşte hemen yanımızdaki Güzelyurt, Altıntaş bölgesindeki o 1800 dönüm usulsüz, hukuksuz uygulamalardan dolayı kayıp olan sosyal donatların 420'sini de burada karşılamış olduk. Yani bunlar öyle kolay olan iş değil. 30 yıllık problemleri çöze çöze Aksu'yu bir yere getirdik. Mülkiyetle ilgili sıkıntıları çöze çöze bir yere getirdik. Ama gönül istiyor ki siyaset de hizmet için yapılsın, hizmet yarışı olsun. Bunun üzerine odaklanmamız lazım. Daha çok yapacağız diye yola çıkmamız lazım. Ama bakıyoruz hala karşımızdaki bazıları siyaset yaptığını zanneden, bildiğini zannedenler ne yapıyorsak basit indirgeme, önünü almayla ilgili hamleler yapıyor. Burada da görüyoruz. Onu da halkın takdirine, teveccühüne, değerlendirmesine bırakıyorum.
Burada uçaklar şu an Allah'a şükür herhalde 2 dakikada bir geçiyor. İnşallah bir dakikada bir geçer de turizm sektörü o kayıp yılları tekrar karşılar diyoruz. Yani tolere eder diyoruz. Ben çalışan buradaki arkadaşlara, ustalarımıza da sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Yani müteahhidimize de Allah razı olsun diyoruz. Yani inşallah burada tabiri caizse Aksu'nun mührünü burada da basmış olacağız. İşte hastanemizle, millet bahçemizle, hükümet konağımızla, kanalizasyonlarımızla, buradaki mesire alanlarımızla, parklarımızla, pazarlarımızla Aksu'da güzel bir şehir oluşturuyoruz. Ama bu öyle kolay olmuyor. Aksu bütçesinin 27 milyon bütçeyi 460'lara çıkarmışız. Çok daha yukarılara da çıkaracağız. Aksu inşallah daha iyi yerlerde olacak. Benim de ilçem, benim de şehrim var diyecek insanlarımız. Onun hesabını yapıyoruz. Sizlere de basın olarak teşekkür ediyoruz. Nerede ne varsa işte hep birlikte yapıyoruz. Katkı sağlayan herkesten Allah razı olsun.
Başkanım, peki burada belediyeye ait ne kadar bir dönüm?
Burada 60 küsür dönümlük bir alan, direkt vatandaş geldiği zaman belediyenin kontrolünde olan bir yer. Bahsettiğimiz hizmetler orada.
Ortalama ne kadar sürede bitmesi?
Ortalama ne kadar sürede biter dersek, Cengiz abi ne kadar sürer sence? Sen inşaat işinde benden tecrübelisin.
4 ayda bitiririz diye düşünüyorum ben.
İşte bunun zaten şey 5 aydı galiba. 2 ayını saymadık. 2 ayını geç. 3 ayda bitiririm diyor.
3 ay 4 ay arasında belediyenin olan
Yani 2 ay diyor da birini boş ver diye 3 diyor.
Evet, 2 ay. Teşekkür ediyoruz başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.